Merhaba arkadaşlar. Sayın Erdoğan'dan ne zaman borsa hakkında bir açıklama duysak hep ters teper. Hani ya acaba bir kar satışı yapsayım mıydık diye kendimize söylenirdik, hayıflanırdık. Bugün öyle olmadı. Bugün nihayet pozitif kapatmayı bildik. Borsamızda, endeksimizde o düşen trendin üstünde kapanışlar gelmeye devam ediyor. Ama bunu da yarınki faiz indirim haberine, sürecine biz endeksliyoruz desek yeridir. Bir taraftan biliyorsunuz yeni halka arzımız var. Onunla alakalı bir heyecan var piyasada. Bir taraftan hani toparlanma çabası mı desek, bilançolarda şöyle ufaktan iyiye gelecek haberlerin mi şimdiden ayak sesleri geliyor desek, piyasamız bugünlerde iyi. Ve dediğimiz gibi bugün SPK'nın son onayladığı halka arz Ecogreen Enerji'de talep toplamada ilk günde arkadaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan Borsa İstanbul mesajı verdi. Türkiye köklü tecrübesini kendi hedeflerinin yanı sıra bölgesel ve küresel düzeyde finansal istikrarın temini için paylaşmaya hazır. Evet. Sermaye piyasalarının yalnızca kar odaklı değil, aynı zamanda sosyal ve çevresel etkiyi gözeten bir anlayışla yönetilmesi gerektiğine inanıyoruz demiş. Borsamız güzel, borsamız güçlü. Tabii ki isteriz ki daha borsaya girmemiş, sermaye piyasalarına katılmamış birçok medarı iftiharımız şirketleri de gelse borsaya katılsa, halka arz olsa kötü olmaz. Şeffaflaşır. En azından herkes ne olduğunu bilir. Kim ne kazanıyor, kaç istihdam yapıyor, ne kadar üretim yapıyor, ne kadar ihracat yapıyor, kasasında ne kadar para var. Her şey ortada olur. Ama bakıyoruz ki halen 500 küsür tane şirket az. 600 olsun. Az. 3000 tane miydi, 4000 tane miydi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki halka arz olmuş şirket sayısı? Endeksimize bakalım. Endeksimiz bugün %0.8 yükselişle 10.551 puanda kapatmış. Şu kısada düşenin kırmıştık biliyorsunuz 2 gün önce. Dün kırmızı kapatmıştık. Bugün tekrar yeşil kapattık. Buna şükür diyelim. Ne diyelim? İyi kapatmışız. Şu en azından elipsin üzerindeyiz. Şu 200 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Bakın 100 günlük hareketli ortalamada aslında bugün 20 günlüğe değmişiz, geri düşmüşüz. Bakın dokunmuşuz. 20 günlük değil mi şu? Evet, 20 günlük hareketli ortalamaya dokunmuşuz. Geri düşmüşüz 50 günlüğe. 100 günlüğe. 50 günlük daha yukarıda. Değil mi? 100 günlük mü o? Evet. Yani umuyoruz bu toparlanma süreci devam eder. Umuyoruz yarın gelecek faiz kararı en azından piyasaların toparlanması için bir nebze olsun bize de yol gösterir. Bir nebze olsun halka arzlarımız da toparlanma süreci hızlı bir şekilde devam eder. Şu ambulans geçsin. Şimdi şöyle bir BIST tüm endeksimize baktığımızda arkadaşlar 199 milyarlık bir hacim var. 383 milyonluk bir para girişi var. Alıcı tarafta tacirler yatırım birinci 692 milyonla. Yatırım finansman ikinci 500 milyonla. Yatırım finansman üçüncü, tacirler birinci, birinci çıkmamış. İş yatırım 465 milyon. Satıcı tarafa bakalım. Satış tarafta birinci 947 milyonla info yatırım var. İkinci ziraat yatırım var 632 milyonla ve 581 milyonla da halk yatırım satıcı tarafta bulunmuşlar arkadaşlar. Biz tüm endeksimizde. Ve son 14 halka arzımıza dönüp tekrar baktığımızda biliyorsunuz yeni halka arzımız tam Dof Robotik'in üzerine gelecek. Artık gelecek hafta işleme başlar borsada. Dof Robotik'in hemen üzerine Ecogreen enerjimizi yazacağız. Bakalım onda nasıl bir performans izleyeceğiz. Bugün talep toplamalarda ilk işlem günüydü. İlk talep toplama günüydü. Bence son bir yılın talep patlaması olacak. Zaten son bir yılda baktığımızda en fazla 595 bin kişi katılmış. O da Güler Maka. Diğerleri hep 200 bin, 300 bin, 100 bin. Ben bir 500 bin bekliyorum. Ecogreen Enerji'de bir 500 bin bekliyorum. Bakalım nasıl olacak. Dof Robotik bugün yine eksi kapatmış. Eksi 5'lerde. Bir ara artı 7'leri gördüm ben. Tekrar eksiye sarkmış. Toplamda %118'e ulaşmış durumda. Bulls Yatırım artı 2 kapatmış. Şurada Vişne Madencilik artı 1 kapatmış. Destek Finans artı 2'ye yakın kapatmış. Destek Finans'ı durduran yok. Gayet güzel. Akfen İnşaat. Vay. Tavan olmuş. Akfen İnşaat. %37 halen ekside. Ege Yapı. Akfen İnşaat'ın dün müdürünü mü patronu mu tutuklamışlardı? Öyle bir şey olmuştu herhalde, değil mi? O herhalde büyük bir ihtimal ya geri bırakıldı. O yüzden tekrar tavana gitmiş. Ege Yapı %3'e yakın yukarıda kapatmış. Ve Armada Gıda nötre yakın. O da halen %7.4 ekside arkadaşlar. Arz fiyatının altında neredeyse bir yıl oldu. Yazık. Yatırımcısına yazık. Tablomuza dönüp baktığımızda Destek Finans Factoring 46 liradan 548 liraya ulaşmış. Güler Mak 125 liradan 184 liraya gelmiş. Şurada Vişne Madencilik 37 liradan 128 liraya gelmiş. Ve şurada Dof Robotik de 45 liradan 98 lirada şu an fiyatlanıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi şurada kaç kişi katılırsa kaç lot düşer. Ecogreen Enerji. Biliyorsunuz yarın ben de başvuru yaparım büyük bir ihtimal. Cuma'ya bırakmak istemiyorum. Gerçi belli olmaz. Belki Cuma'ya da bırakabiliriz. Beklediğim benim 500 bin katılım. 88 lot kişi başı 915 TL yeterli oluyor. Ama ben ne dedim? 1000 TL yedek akçe yetmez bu halka arza. Biz 2000 TL'lik yedek akçeyi ayarlayacağız. Ecogreen Enerji Holding'e başvurumuzu yapacağız arkadaşlar. Nasıl başvuru yapılır? Kaç lot isteriz? İşte Halka arz menüsünden katılım endeksine uygun değil. Bu gibi detaylı bilgileri yine buradan sizlerle paylaşmaya da devam edeceğiz. Gün içi paylaşımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Dediğimiz gibi bugünlerde hem piyasanın ufaktan toparlanması hem de biliyorsunuz yarın Merkez Bankası toplantısı var. Orada da faiz kararı gelecek. O da büyük bir ihtimal yarın endeksimize pozitif bir katkı sağlar. Ben Ecogreen Enerji Holding'in halka arz talep toplamalarında da bir pozitif katkı sağlayacağını düşünüyorum endekse. Umuyoruz tabii ki hani şu yurt dışı puanlama şirketlerinden sürekli beklentiler açıklanıyor işte. 200-300 baz puan indirim bekleniyordu. Onu 100 baz puana kadar düşürdüler. JP Morgan bugün yine açıklama yapmış. Yıl sonu beklentilerini de aşağıya çekmişler. Şimdi hep diyoruz ya, faiz borsanın düşmanı. Faizden çıkan paranın borsaya girmesi lazım. Biraz daha en azından borsada küçük yatırımcının, bireysel yatırımcının daha fazla uzun vade birikim yapması lazım. Ve halka arzların en azından borsaya yeni yatırımcı çektiğini biz düşünüyoruz. Gidenler geri gelse yeterli. Biliyorsunuz 2,5-3 yıl önceye kadar 1 milyon, 1,5 milyon olan yatırımcı sayısı 8 milyonlara kadar tırmanmıştı. Son dönemde bu rakam 6 milyon, 6 milyon 400 binlere kadar düşmüş durumda. Yeni halka arzların onaylanmasıyla beraber ben yıl sonuna kadar en azından bir 7 milyonu görürüz diye düşünüyorum ama olmuyor. Bakalım, belki de bu hafta SPK Ecogreen Enerji Holding'den sonra yeni bir halka arz onayı verir. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.